ARAŞTIRMACI YAZAR SEDAT ÇAĞLIYAN, Elazığ'da düzenlenen imza ve söyleşi gününde okuyucularıyla bir araya geldi. ARAŞTIRMACI YAZAR SEDAT ÇAĞLIYAN imza ve söyleşi gününde okuyucularıyla bir araya geldi. Elazığ'da bir alışveriş merkezinde bulunan kırtasiyede düzenlenen programa yazar Çağlayan'ın okurları ilgi gösterdi. İmza gününde Sedat Çağlayan'ın kaleme aldığı Tarihin Işığında Hüseynik adlı kitabı tanıtıldı. ARAŞTIRMACI YAZAR SEDAT ÇAĞLIYAN kitabının içeriğiyle ilgili konuştu.
Kitap yayınladık. 1800'lü yıllardan 1950'lere kadar Hüseynik'te yaşayan ailelerden oradaki mekteplere varıncaya kadar bütün bir asırlık süreci olduğu gibi yazdım. Ve Osmanlı kayıtlarını koyduk. Artı oradaki okullar, artı medreseler, hanlar, hamamlar, çarşılar ve 1888'deki belediye teşkilatı, burada görev yapanlar, artı tam kapsamlı bir eser meydana getirdi.